Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber güzel bir oyun buldum. Şöyle bakalım. Tamamdır. Biraz yukarıdan ses gelebilir arkadaşlar. Hatta baya baya ses gelebilir. Çünkü yukarıdakiler ne yapıyorsa artık bilmiyorum. Sabah çek ya öyle gibi çekiyorum arkadaşlar bu videoyu. Birazcık uzun zamandır hatta video gelmiyordu. Bu video güzel bir video olacağına eminim. Güzel bir oyun buldum arkadaşlar. Drift oyunu. Ve biraz arabayı modifiyeledim. Biraz para harcadım ve geçiyoruz arkadaşlar. Çevrim içi oynayacağım arkadaşlar. Zaten kasmıyor. Ayarlarımı yaptım. Geldim. Zaten güzel bir odalar varsa gireceğiz hemen. Türkiye. Güzel bir oda var mı? Dolu dolu dolu. Üçü de dolu odaların. O zaman şuna bir girelim bakalım. Zaten arkadaşlar ne kadar 9 10'a 10 da olsa bir server zaten kasmıyor arkadaşlar. Neyse artık. Zaten FPS olayı da var arkadaşlar. Oo. Çok ses geldi. Buradan istediğiniz modu seçiyorsunuz. Ben Pro Drift'i ikincisini seçtim. Ve istediğiniz gibi bir drift çekebilirsiniz. Tabii ben biraz kötüyüm bu işinde ama drift'i çok seviyorum. Drift'i çok seviyorum, o yüzden kendi şeyinizi ayarlayabiliyorsunuz istediğiniz gibi kameranıza. Çok ses mi geliyor ya? Şöyle olsa güzel. İnşallah sesim net geliyordur. Yani bu oyunu zaten en son göstereceğim arkadaşlar hangi oyun olduğunu da. Biraz oynayalım. Bu video biraz kısa olabilir. Neden birazcık uzun mu yapsam kısa mı yapsam diye düşünüyorum ama bilmiyorum. Zaten bu araba arkadaşlar şu 150 bin lira arkadaşlar bu araba oyuna. Siz oyunda 160 bin lirayla başlatıyor oyun. 160 bin lirayla başlıyorsunuz. Yani ben diğer arabaya baktım araçlar yerine. Bu araba çıktı ve başka alacak arabam yoktu zaten. Diğerini modifiye edeceğim. Bu arabayı aldım. Güzel modifiye yaptım arkadaşlar. Yani güzel yani bu araba. Hoşuma gidiyor çünkü arkası küçük ya arkadaşlar. İyi drift çekiyor yani. Bir de zaten çok güzel modifiye seçenekleri var. Hani böyle ön ışıklarını falan rengini değiştirebiliyorsunuz. Arabanızı basabiliyorsunuz birazcık ama tabii benimki çok basılmadı. Zaten bütün arabalarda basılmıyor da. Çok fazla basmanıza izin vermiyorlar. Neden ben de bilmiyorum. Yani yarış arabası yani drift arabası basık olur ama bilmiyorum yani. Kamber ekleyebiliyorsunuz. Kamber daha güzel duruyor ve hiçbir şey yapmıyor kamber yani. Drift'i engellemiyor, bir şey yapmıyor. Bak benim arabamda şu an kamber var.
Ve hiçbir sorun yok yani. Güzel yani grafik falan arkadaşlar bu oyunun. Ve basit yani, alışınca basit geliyor. Ve para kasma yöntemi de bu arkadaşlar. İstediğiniz server'a giriyorsunuz ve şey yapıyorsunuz. Sadece drift çekiyorsunuz. Bakın yukarıda 2 yani x2 yazıyor gördüğünüz gibi. O doluyor arkadaşlar 4'e kadar. 4'ten yukarı çıkıyor mu tabii ben bilmiyorum. Orasını falan 3000 4000 yapabilirseniz vallahi güzel. 3000 lira 5000 lira size ateşliyor. Güzel oluyor. Ben yapıyorum ama çok az para veriyor bence. Yani bir 40 bin lira falan yapmıştım en son. Onunla da arabanın kaputunu çıkardım ve motoru gözüküyor. Bayağı da iyi. Adamların arabası çok güzel yalnız ya. Tabii ben bu oyunda biraz gelişeceğim yani. Güzel bir oyuna benziyor. Yalnız çok şanslıyım ki videodan önce de birazcık güzel driftler çekmeye başladım. Ve videoda da şu an baya baya güzel drift çekiyorum arkadaşlar. Ana sesim oldu, ağlayacak gibi oldu. <laughs> Güzel drift çekiyorum arkadaşlar. Ve ne bileyim yani çok güzel gidiyor. Hiç kasma da yok. Güzel bir çözünürlükte bir video arkadaşlar bu. Bakın yani zaten o plaka içeri de giriyor adam. O var mıymış bu? Aa içeri de varmış. Neyse arkadaşlar zaten yani biraz bazı şeyler ucuz, bazı şeyler pahalı zaten bu oyunda. Her şeyi de alacak gibi bir şey yok zaten. Ya 150 bin liraya ya sıfırdan aldığınız bir tane araç var arkadaşlar. Bu araba. 150 bin lira bu arabayı verirsiniz. Zaten o size 160 bin lirayla başlatıyor. Yani beni 162 bin liraya başlattı ama ben bilmiyorum ne olduysa 2 bin lira kayboldu. Tabii ben mi harcamışımdır bilmiyorum tabii ama. 2000 lira mesela o 150 bin liraya ben o arkası geniş bir tane araba var. Onu göstereceğim arkadaşlar unutmazsam. Onu göstereceğim. O arabayı alabilirim mesela arkadaşlar. Şimdi birazdan göstereyim. Ama o araba da çok büyük. Yani her an kaza yapma olasılığınız %100 yani. O arabayı denedim. Yani arabanın arkası her tarafa çarpıyor. Durmuyor yani. Bakın bu araba hiçbir yere çarpmıyor. Çünkü küçük bir araba. Golf. Çok güzel drift çekiyorum. Yani basit zaten drift çekmesi de. Bakın en önemli şeyi gösteriyorum arkadaşlar size. En önemli şeyi. Bakın. Sağ üstte seçenekler yazıyor. Gördüğünüz gibi bu seçeneklerin yanında P drift yazıyor. Ona basıyorsunuz arkadaşlar. Mesela siz oynaya başladınız. Basit ya da yani 3 basitten birini seçebilirsiniz. Ben ilk başta 3. basitten başladım. Ondan sonra direkt bu prolara doğru geçtim arkadaşlar. Ben ikinci prodayım. Ona doğru ona yaptım yani. Yani daha gelişemedim ben bu oyunda o kadar çok. Adam bazı mesela ben videodan önce bazı serverlara girdim. Şey neydi? Adamların arabası baya güzel ve adamlar baya baya iyi bir çekiyor. Yani Türkiye server'a girdim. Adamlarla biraz sohbet ettim. Sağ yazdım yani selamünaleyküm yazdım arkadaşlar.
Adamlar da ise aleykümselam falan yazdı arkadaşlar. Böyle böyle sohbet edebiliyorsunuz. Tabi bazı cins adamlar geldi. <laughs> Adamlar 2 saat çarpıp durdu. Tabi ayarlardan nasıl desem kapatılıyor mu açılıyor ama benimki açık. Ama adamlara çarpmıyorum galiba artık. Çünkü ayarlardan onu baktım yaptım. Adamlara çarp çarpma diye bir şey var orada. Ona da yapabilirsiniz. Ayarlar falan var arkadaşlar. Siz istediğiniz gibi ayar falan yapabilirsiniz. Ve arkadaşlar oyunda reklam yok. Sadece çevrim içi giriyorsunuz ya arkadaşlar. Sadece onda çevrim içi girmek için arkadaşlar bir tane reklam istiyor sizden. Onun reklamı izlersiniz. Zaten kısa 30 saniyelik falan veriyor. Bir dakikalık falan reklam zaten telefonlarda vermiyor da galiba. Yani pek bir reklamlık olayı yok arkadaşlar. Gerçekten bayağı güzel bir oyun. Bayağı bayağı 21 bin lira yaptım. Bu moddan biraz çıkalım, hep aynısı zaten arkadaşlar. Bu moddan biraz çıkalım. Nereden çıkılıyor? Kontrollere giriyoruz arkadaşlar. Yok burası değil. Seçeneklere giriyoruz. Ana menü diyoruz ve diğer arabayı alalım. Onunla drift çekelim şimdi. Şimdi ana menü diyoruz gördüğünüz gibi şu an. Evet, ana menü diyoruz. Araçlar diyorum. Yani daha lüks arabalar var tabii. Göstereyim size. Ben de hiç bakmadım bu arada. Şimdi ben birinci sınıftayım şu an. Yani araba olarak birinci sınıftayım. Şimdi oyuna ilk başladığımız araba bu. Bir dakika. Ha, şu. Ben tabii bunu modifiyeledim de. Bu araba şöyle bir araba. Tabii kamber falan ekledim. Biraz bastım, böyle bir araba. Şöyle bir araba var arkadaşlar. Hepsine teker teker bakalım. Şöyle Audi var. Tabii ama şu Golf bence daha güzel diye düşünüyorum. Çünkü neden derseniz o araba şey biraz güzel aslında ama pek benim gözüme güzel gelmedi, bilmiyorum. Yani bakın bu arabaların fiyatı biraz dudak uçuklatıcı ama yani güzel bir araba. Bak mesela şu yeşil araba arkadaşlar, gördüğünüz gibi o tam bir drift arabası mesela. Mesela bakın sadece sevdiğimi gösterecek arabalara göstereceğim. Yani bakın çok güzel arabalar var. Size tavsiye ederim arkadaşlar, güzel bir oyun yani. Of, bayağı ben de bakmamıştım bu arada, iyi oldu. Oo, böyle bir araba da varmış bu arada. Güzel. Bayağı güzel bir arabaymış bu da. Wow. Bir tane adamın arabasına benzettim de. Hani böyle aynı Mizi Toretto falan diyorlar ya arkadaşlar. Aynı o bir tane adam vardı. Çinli Japon mu ne? O adama benzettim. Bu arabanın aynısını. Şöyle hemen araçlara girelim. Diğer arabayla oynayacaktık. Seçe basmayı unutmuşum.
Şöyle hemen basıyorum ve seçeceğim şimdi arkadaşlar. Hop, bastık, hadi bakalım şimdi çık buradan. Tabi bu arabanın arkası biraz kayıyor. Şimdi multiplayer'a girmeyelim arkadaşlar. Çevrim dışı girelim. Ve bir tane mod vardı ve bu evet. Şu mod güzel. Yani benim sevdiğim bir mod. Ama bu mod mu bilmiyorum. Bakacağız. Bayağı mod seçeneği var bu arada. Yani bayağı bayağı mod seçeneği var ve istediğim mod bu değilmiş ha. Hop. Yok, evet, istediğim mod bu değilmiş. Neyse, sorun değil. Yani bu arabanın arkası biraz, biraz geniş. Buradan nasıl döneceğim hiç fikrim yok ama Golf'te daha güzel dönüyor buradan. Bakın çok güzel yani. Kasma donma yok. Ve FPS dediğim gibi FPS mesela ben şu an 50'de oynuyorum arkadaşlar FPS'i. Gerçekten. Ve direksiyon ondan sonra bakın hemen göstereceğim. Yani zaten göstermek amaçlı oynuyorum. Seçeneklere giriyorsunuz arkadaşlar. Kontrollere giriyorsunuz. Burada zaten bütün her şeyi ayarlayabiliyorsunuz. Biliyorsunuz kendi şeyinize. Ayarlayabiliyorsunuz. Kontroller diyorsunuz. Buton, ivme, klavye, direksiyon, gamepad. Olayı baya güzel arkadaşlar. Ben tabii de direksiyon oynuyorum. Direksiyon benim vazgeçilmezim. Şöyle yani kameradan değiştirebiliyorsunuz. Ben FPS oynamayı seviyorum aslında. Çünkü bu da zaten videoya başladığımda yani siz sadece arabanın içini görecektiniz. Ben dedim neden arabanın içini göstereyim ki yani. Ama zaten birazcık da bazen donuyor böyle ama bir kere dondu zaten. Bayağı da güzel aslında da etrafını göremiyorsun, o kötü oluyor sadece. Bayağı da rahat yani. Ben kendi ayarımla oynuyorum. Tabi bozuldu hemen. Ya bu arada bozuluyor arkadaşlar kendi ayarınız hemen şey yapınca. Başka bir ayar yapınca bozuluyor. Tabi biraz şey oldu ama. Neyse. Oynayalım. Bakın gerçekten rahat çekiliyorsunuz ama ben biraz elim alıştı yani. 2 saattir golfe drift çekiyorum. Elim alıştı. Tabi zaten bu araba mesela arkadaşlar arabanızı şöyle de yapabiliyorsunuz seçenekler. Seçenekler değil miydi? Kontroller. Kontroller. Vites de değiştirebiliyorsunuz kendi vitesinizi. Şöyle ben bir şey yapayım şöyle. Hassasiyet şöyle ayarlayayım. Heh. Bakın şimdi birinci viteste drift çekeceğim şimdi şöyle. İkinci vites aldım. Tabi burada en iyisi birinci vites de. Ama bu araba da arkadaşlar çok böyle şey yapıyor. Aa. Neyse. Bu moddan da çık. Aa, geri de varmış. Ha, doğru değil mi? Benim.
Ne de var, evet. Böyle arkadaşlar. Şimdi ben size daha göstereceğim arkadaşlar. Daha bitmedi. Şimdi bir tane mod var. Onu oynamanızı harbi tercih ederim. Baya güzel mod. Seçenekler, ana menü, hemen girelim. Maalesef arkadaşlar şey yapamıyorum. Neydi onun adı? Videoyu kesip olayı yok. Çünkü bir tane uygulama vardı. Onu sildim arkadaşlar. Zaten biraz okullar açıldı. Okullar açıldığı için de pek video çekemiyoruz arkadaşlar zaten. Ben şimdi hemen diğer arabayı alacağım arkadaşlar. Hadi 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 hadi. Uykum geldi ya. Tabii bu araba daha güzel ya. Bu araba daha güzel. Her tarafını çitliyor, her tarafını çitliyor. Başlat. Çevrim dışı. Hangi mod ya? Değil mi oldu? Aa, bu modlar arkadaşlar ücretli. Evet, bu modlar ücretli. Galiba arkadaşlar ya Drift Hangry. Aynen, Drifting var arkadaşlar. Drift Day var. Yani sabah da yapabilirsiniz, akşam da yapabilirsiniz. Ben akşam yapacağım. Çünkü akşam daha gerçekçi oluyor. Sabah pek gerçekçi yapamıyorlar. Tabi akşam biraz gölgelendirme falan yapılıyor ama sabah pek öyle olmuyor. Bakın akşam daha güzel şu anda. Yani otomatik oynarsanız arkadaşlar vites sistemini sizin için daha rahat olacak diye düşünüyorum. Çünkü arkadaşlar neden diye sorarsanız şu yüzden kendiniz otomatik vites oynayabiliyorsunuz, oynayın. Yani sizin için zevkli geçer ama benim için kötü geçiyor. Çünkü otomatik vites seviyorum ama yani şu an böyle bir oyun için pek tercih etmem arkadaşlar gerçekten. Pek tercih etmem çünkü güzel bir oyun ve bu oyunda otomatik vitesle oynamanız gerekiyor bence. Ve arkadaşlar gamepad'le oynanıyor yani daha demin gösterdiğim gibi. Birazcık yani böyle oyun yani nasıl desem güzel bir oyun. Zor da denebilir, kolay da denebilir, bilmiyorum. Herkese bağlı. Nasıl desem bilmiyorum. Ama arkadaşlar şöyle bir olay var. Şimdi herkese göre değişiyor arkadaşlar. Mesela bu oyuna mesela kolay girip de her şeyi fullleyen de var. Hiç oynayamayıp hemen silen de var arkadaşlar yani. Şimdi benim için bu oyun biraz zor. Gerçekten pek böyle drift çok seviyorum ben drift çekmeyi ama böyle bir oyun için benim biraz zorlanıyorum yani.
Hop. Yani bazen böyle yerlere giriyorsunuz ve bazen para çıkıyor karşınıza. Alın arkadaşlar, ben şu an videoda olduğum için almıyorum ama siz alın arkadaşlar. Arkadan yani şu arabanın her tarafını bir göstereyim arkadaşlar size. İçindeki kafesi değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. İçindeki kafesini hani böyle arkadaşlar sarı şey var ya içindeki. Onu diyorum ben, pek anlatmayayım arkadaşlar. Arkadaki egzozu yani patlayacak şimdi. Evet, bunu değiştirebiliyorsunuz. Başka başka şeyler yapabiliyorsunuz egzozunuza. Egzoz değişmiyor ama egzoz sesi değişiyor ve başka şey değişiyor. Yani sesi değişmiyor da görünüşü değişiyor. Ha, görünüşü var. Neon ışıkları koyabiliyorsunuz. Jantı koyabiliyorsunuz. Kumpas yani fren rengini koyabiliyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra lastik yazısını koyabiliyorsunuz. Ondan sonra içindeki direksiyonu, el frenini değiştirebiliyorsunuz. Ondan sonra arkadaki ışıklar var ya arkadaşlar. Arkadaki ışıkların rengini değiştirebiliyorsunuz. Öndeki ışıkların rengini değiştirebiliyorsunuz. Ondan sonra kaput, tampon, arka tampon vesaire onları da değiştirebiliyorsunuz. Bayağı da güzel yani. Bakın yani nasıl yanıyor, gördünüz mü? Güzel yani. Bir de şöyle şöyle yanıyor ya, daha çok hoşuma gidiyor benim. Bakın. Gördünüz mü? Ben basmıyorum bu arada, bakın. Şu an basılı tutuyorum. Görüyorsunuz zaten siz de. Freni biraz zor tutuyor ama. Ya da o da zaten arkadaşlar ne bileyim bilmiyorum. Yani bu arabanın zaten motorunu falan güçlendirebiliyorsunuz. Ben pek motorunu güçlendirmedim. Zaten hiç güçlendirmedim. Hiç girmedim bile yani oraya. Yani pek de tavsiye etmem zaten. Arabalar bayağı güzel ve hızlı zaten. Ya ben şöyle diyorum. Hani sizin şu an fikrinizi pek bilmiyorum ama hani bazıları vardır. Böyle atıyorum arkadaşlar, nasıl desem. Bir tane arabada kalırlar. Mesela bu arabayı alırlar. Bir sürü para kasarlar. Ve aynı arabada kalırlar. Çünkü çok sevmişlerdir ve arabanın motorunu güçlendirirler. Mesela bakın şurada lastik olayı var arkadaşlar. Lastiğini falan güçlendirirler. Zaten bunun benzin olayı da var solda. Benzinin benim hiç bitmedi. Bilmiyorum. Gerçekten bitiyor mu bitmiyor mu da. Baya baya iyi aslında ama bilmiyorum yani. Level Paramızı bir 30 bin yapalım şuradan. Buradan zaten paramı yaptık. Arkadaşlar bu arabayla biraz dönmek sıkıntı oluyor. Yani hiç hiç dönmüyor yani. Sadece drift çekiyor araba. Ve arkadaşlar plakasını fark ettiniz mi plakasına? Plakasında bir şey yazıyor ama ben görmedim. Aa, yani güzel bir oyun arkadaşlar. Tavsiye ederim. Gerçekten.
Bu arada el freni falan bayağı işe yarıyor. Ve bu el freniyle fren olayını da anlatayım arkadaşlar. Ben de bunu oynarken yaşadım. El freni mesela arkadaşlar şöyle gidiyoruz. Dönemediniz ya. Basıyorsunuz hemen araba arkaya doğru atıyor kendini, dönüyor. Bakın mesela basıyorum, nasıl dönüyor, bir dakika. Şimdi arkadaşlar arabaya değil de şu kontrolleri izleyin arkadaşlar. Zaten basılı tuttuğum için görüyorsunuz. Bir dakika, zor bir viraj var mı? Evet var. Mesela ben buraya düz girdim. Şöyle basın tuttum. Ay basın tutmadım da. Bastım ve drift çekiyor arkadaşlar zaten direkt. Frenin olayını söyleyeyim. Mesela. Hop. Mesela yaklaştınız arkadaşlar. Hemen sizi geri atıyor falan. Tutuyor yani. Bakın bakın. Hop. Aa, bu olmadı. <laughs> Bu olmadı. Bir dakika. Şöyle free yapalım. Heh, bakın mesela arkadaşlar. Nasıl göstereceğim de. Neyse. Gösterdim zaten. Bu önünü göstereyim arkadaşlar size şöyle. Şu motor olayı zaten çok güzel. Yani bayağı güzel bir şey. Şöyle. FPS oynayayım ya, zaten bozuldu ya. Hop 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 tamamdır. Yalnız yani direksiyon olayı güzel. Ben arkadaşlar burada ne değiştirdim? Direksiyon değiştirdim. Ondan sonracığıma. Aa lan niye kaymadı bu? Direksiyon değiştirdim. El freni değiştirdim. Ondan sonra başka da bir şey değiştirmedim zaten. Dış zaten o sarı tutunacağımız yerler zaten arkadaşlar. Onlar değişiyor mu? Tabi değişiyordur da. Ben görmedim. Araba. Ah. Neyse. Bitti zaten video değil mi? Kadarlık olsun video. Kaç dakikalık oldu videomuz? Oo, 20 dakika olmuş video yani. Neyse. Arkadaşlar bay bay, görüşürüz. Ben biraz susayım arkadaşlar. Biraz sesi vereyim. Hem biraz böyle bir dinleyin arkadaşlar. Biraz şey yapın.
Çarptı. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar olsun. Görüşürüz. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.